Evet, Allah'ın ayetleri okununca Allah'ın sözünü ciddiye almak gerekiyor. Zaten sorunumuz burada. Neredeyse içinde Kur'an bulunmayan ev yok gibidir. Değil mi öyle? Her müminin, Müslümanın evinde mutlaka bir Kur'an-ı Kerim vardır. Vardır da, evet, ne için vardır? Hayatını yaşarken Rabbim bana neyi emrediyor, nasıl yapmamı istiyor diye mi onu açıp okuyor? Ne yapması gerektiğini anlamak için mi okuyor? Yoksa okuyalım sevap olsun. Evet, ölü ölmüş okuyalım. Ramazan geldi okuyalım. Cuma akşamı geldi okuyalım. Allah kitabını bunun için mi göndermiş? İmandan sonra küfür. Kur'an'a iman ettik. Ama içindekine inkar ettik. İçindekine karşı kafir olduk. Kafir kapatmak, örtmek demektir. Üstünü örttük, yok saydık. Yok saymaman için ne yapman gerekiyor? Kur'an'ı dinlemen gerekiyor. Kur'an'ı dinlemek, anlamak her mümin üzerinde farzdır. Farz-ı ayn. Ama biz farz olarak neyi anlamışız? Okula gitmeyi farz anlamışız. Çocukları okula gönderiyoruz, farz. Bir çocuk okula gitmese kıyamet kopar. Vay nasıl okula gitmemiş? Bu zamanda okula gitmemek olur mu? Gitmediyse çocuğu döv. Ceza ver. Okut. Olmadı dershaneye gönder. Niye okuyacak? Farz mı? Çünkü dünya hayatını ahiret hayatına tercih etmişiz. Çocuğumuza öyle yaptığımıza göre bizim gönül halimiz de öyledir. Evet, iman etmişiz Kur'an'ın zahirine, içindekine iman etmemişiz. Yani ayetlerine iman etmemişiz. Anlamadığımız bir şeye nasıl iman ederiz? Ne demişiz? İşte alimlerimiz bize gerekli olanı söylemiş, biz de onları yapıyoruz, İslam budur demişiz. Allah öyle söylemiyor. Bu dinin bir kitabı vardır. Allah gelmeyin dedi, huzuruma sakın gelmeyesiniz. Bütünüyle bana teslim olmadan gelmeyesiniz. Neye teslim oluyorsun? Allah'a teslim olacağız değil mi? Allah'ın ne söylediğini anlamadan Allah'a nasıl teslim olursun? <clears throat> Hadi anlamadın, Allah sana bir imkan daha verdi. Kur'an'a teslim olamadın. Sana bir imkan daha verdi ne demek? Sana bir mürşid-i kamil gönderdi. Canlı Kur'an'a teslim ol dedi. Onun gibi yap. Bir imkan daha. Yok, ona da kibirleniyor, onu da kabul etmiyor. Ben biliyorum diyor. Peki sen nasıl Allah'a teslim olacaksın? Allah'a teslim olmadan Müslüman olur mu insan? Allah'a teslim oldunsa önce selamete giriyorsun. Kiminle? Allah ile. Önce ona itiraz etmezsin. Evet, peygamberle selamete giriyorsun. Selamete girmesen, teslim olmasan ne olur? Savaşırsın. Münakaşa edersin. Evet, Allah buna nizalaşmak diyor. Münakaşa etmek. İtiraz etmek, kavga etmek tabiri caizse. İnsan buna nasıl cesaret edebiliyor? Ama nefsi terbiye olmuş bir Allah dostu Allah ile nizalaşmaz, münakaşa etmez, itiraz etmez. Allah'a teslim olmuş. Sen de Allah'a teslim olmak istiyorsan, evet, onunla beraber ol. O nasıl yapmışsa sen de öyle yap. Bak ne kadar kolay. Allah'ın rahmetidir bu. Ama geliyor, nefis şeytan orada başlıyor bir şeyler üretmeye. Yok acaba şöyle midir? Yok sana bir şey göstersin. Yok böyle ne yapsın? Yok rüyana gelsin. Öteki diyor şunu şöyle yapsın. Şu saçmalığa bak. Allah'ın kitabı buradadır, bu yetmiyor mu? Daha ne olsun? Eğer kendi üzerinde bir mucize arıyorsan, sen bu kadar günahla, Allah seni yerin dibine geçirmiyorsa daha nasıl bir mucize olsun? Buna bir mucize mi var? Sen hala ayaklarının üzerinde yürüyorsun. 100 ton ağırlığında senin günahın var. Hala sen o 100 ton altında yürüyorsun, yürüyebiliyorsun ya. Mucize senin üzerinde. Ama bir Allah dostuyla olunca ne olur? Allah ne yapıyor? Senin o günahını birden sevaba çeviriyor. Senin için nura çeviriyor. Bundan büyük mucize mi var? Ve sen bunu biliyorsun. Bak Allah ısrarla ne diyordu? Siz diyor bunu biliyorsunuz. Başını kuma gömme diyor. Sen diyor bunu tattın. Bak diyor sen bunu anladın. Sen gördün bunu. Kendi kendine 50 senede yapamadığın şeyi o bir anda yapıyor. Daha nasıl olsun?
Allah bir kul üzerinden sana muhabbeti veriyorsa, sen onu nasıl sıradan bir kul olarak zannedersin? Kendin gibi bir zannedersin? Bir kulu üzerinden sana sıfatını veriyor. İsmini veriyor. Evet. Sabırsızken bir de bakıyorsun ki sabırlı olmuşsun. Evet. O ismin nuru gönlüne akmaya başlamış. Sen onu kendin gibi nasıl zannedersin? Nasıl bu benim gibidir diyebiliyorsun? Onun gönlünden senin gönlüne Allah'ın isimlerinin nuru akarken sen nasıl kendinle kıyaslıyorsun? Allah onu kullanıyor da. Bunu görmeyecek, anlamayacak ne vardır? Onun için Allah ne diyor? Evet, siz biliyorsunuz bunu. Siz görüp dururken siz buna şahitsiniz diyor Allah. Evet. Allah'a teslim olmadan gelmeyin dedi Allah. Sakın gelmeyesiniz, pişman olursunuz. Evet, imandan sonra küfür dedi Allah, ısrarla. İnsan ne diyor? Biz inanıyoruz. Biz Müslümanız zaten. Acaba imandan sonra küfre düşmüş müyüm? Allah'ın ayetlerini, hakikati yok saymış mıyım? Ona sırt dönmüş müyüm? Yüz çevirmiş miyim? Demiyor. Bakmıyor. Bakmak istemiyor zaten.